Biz 3 belediye başkanımızla, Mersin Belediye Başkanı ve Eskişehir Belediye Başkanı'yla katıldık. Sağ olsun çok nezaketli karşıladı. Sorunlarımızın hepsini dikkatle dinledi, not aldı. Hatta bizden kısaca en acil yapılması gerekenlerle ilgili bir rapor istedi. Şimdi genel sekreter yardımcımız onu hazırlayıp sunacağız. Umarım çözüm bulabiliriz. Şimdi şöyle bir yayıldı ilk önce. Ya bu borçlar CHP'li belediyenin borçları. Bakın ne kadar artmış. Ya kardeşim bundan 6 sene önce işçi atıyorum 2 bin lira maaş alıyor. Şimdi 40 bin lira maaş alıyor. O zaman SSK ayda 10-15 bin liraydı, milyondu. Şimdi 100 milyon, 125 milyon. Dolayısıyla bu dönemde artmış olması çok normal fazlaca. Kaldı ki ben en azından Adana için konuşayım. Yaklaşık 400 milyon dolara yakın geçmiş borç ödedik. Yani bizim aldığımız geçmiş borçlar çok yüklü olduğu için SSK'nın ve bazı maliyenin borçlarını ödeyemedik. Diyelim tamam böyle bir borç var, birikti. Bizim önerimiz şu. Bir, yapılandırma çıksın. Geçmiş faiz silinsin, daha düşük faizle yapılandırsın. İki, ana parayı kesin. Ödediğimiz paranın tamamını ana paradan düşün, sonra faiz kesin. Üç, faizlerin tamamını silin, parayı 12 aya tahsil edin. Kararnameyle her an siz birikmiş borçları kesebilirsiniz. Ona da önerim şu oldu. Dedim ki yani siz bu dağ gibi birikmiş borçları bizim önerdiğimiz gibi çözün. Arkasından SSK'sını, vergisini ödemeyen belediyenin bir ay sonra tepeden gelirinden kesin. Mesele biter yani. Bu tabii bu birinci sorun. İkinci sorun, belediyeler arasında çok ciddi bir gelir dağılım haksızlığı var. Yani kişi başına 4 bin lira alan da var, kişi başına 16 bin lira alan da var. Şimdi yani bugün Antep'in, Maraş'ın, Adana'nın ne kabahati var? Yani biz kişi başına 4 bin lirayla millete hizmet edeceğiz. Biri de 16 bin lira hizmet edecek. Bir adaletin sağlanması gerekir. Burada hani yüksek gelirli belediyeler gelirini düşürmek sorun olacağı için en düşük belediyelere ilave yapılabilir. Ankara hiçbir şeyden endişelenmemeli. Hangi yönetim olursa olsun biz millete hizmet ettiğimiz için ne kadar iyi hizmet edersek, insanları ne kadar mutlu edersek bunun Ankara'ya olumlu yansımaması da mümkün değil. Dolayısıyla hani biz onların yardımcısıyız. Onların hasmı, onların karşıtı falan değil. Onların yardımcılarıyız. Zaten belediyelerin pandemide ve depremde ne kadar önemli müesseseler oldu, kurumlar oldu ortaya çıktı bir kez de. Belediyelerin rahat çalışmasını sağlamak için tedbirler almalıyız. Şimdi metro ihalesini biz onaylattık Sayın Cumhurbaşkanımıza. Girişimler yaptık. Kredi görüşmeleri yapıyoruz. Başlayacağız. Bir genelge yayınladı.
Maliye ve SSK borcu olan belediyeler borçlanmasına müsaade etmeyeceğiz diyor. Biz borcu bulmuşuz. Hazine garantisi de istemiyoruz. Yani buna da bir çözüm bulmaları lazım. Yani ben Sayın Maliye Bakanı'na söylediğim gibi Sayın Cevdet Yılmaz'a da söyledim. Peşinizi bırakmam, sorun çözülünceye kadar gelir giderim yani. Yani evet.
Efendim, görüşmeler gerçekleştirdiniz. Kendi ifadeniz de olmuştu. Bu görüşmelerden sonuç alamazsak Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kadar randevu talep edeceğinizi dile getirmiştiniz. Bundan sonraki adımlar bu şekilde mi ilerleyecek peki?
Yani gayet tabii biz artık bütün belediyelere karşı sorumluyuz. Belediyelerin ciddi sıkıntıları varsa kendi halklarına, kentlerindeki, ilçelerindeki, beldelerindeki halka hizmet edemiyorlarsa bunları engelleri kaldırmakla ilgili bizim girişimde bulunmamız son derece doğal. Hep sonlara kadar karşı sorumluyuz ve sorumluluğumuzu da yerine getirmek bizim görevimiz.